Fonksiyonel işitme kaybı nedir ve nasıl değerlendirilir? Fonksiyonel işitme kaybı bir deyişle non-organik işitme kaybı nedir? Kişinin istemli veya istemsiz, bilinçli veya bilinçsiz bir şekilde işitme kaybının olduğuna inanması veya işitme kaybının var olduğuna insanları inandırmasıdır. Bu sebeple fonksiyonel işitme kaybını iki neden doğrultusunda inceleriz. İstemsiz ise kişinin işitme kaybı yok veya çok hafif derecede olmasına rağmen kişinin ileri derecede bir işitme kaybı olduğuna inanmasıdır. Bu tip işitme kayıpları daha çok psikolojik yapıdaki bozukluklar sebebiyle ortaya çıkar. Hastanın kendisi bilinçli olarak işitme kaybı olduğunu söylemez. İstemli ise hastada işitme kaybı olmaması veya çok hafif, hafif düzeyde olmasına rağmen çok ileri derecede işitme kaybı olduğunu karşısındakilere inandırmaya çalışır. Bu daha çok bilinçli ve ikinci kazançlar sebebiyle ortaya çıkar. İkincil kazançlar askerlik, malulen emeklilik, tazminat amaçlı travma veya belirli bir kazanç elde etmek için gösterilir. Hastanın söylemlerine göre otolojik ve odyolojik bulgular birbirlerini desteklemez ve odyolojik immitansmetrik bulguların birbirini desteklememesi, organik bir açıklama yapılamaması fonksiyonel işitme kaybını düşündürür. Fonksiyonel işitme kaybı düşünülen hastada belirgin bir psikojenik bozukluk vardır. Çekingen cevap verirler, duymak için abartılı efor sarf ederler, konuşan kişiyi kendilerinden uzaktaymış ve bu uzaklık sebebiyle duyamıyormuş gibi yaparlar. Aşırı sinirlilik, ses tonlarını aşırı derecede artırarak konuşurlar ve çevresindekilerin onun bahsettiği kadar işitme kaybı olduğuna inanmadıklarını düşünürler. Test sırasında kesin ve ani cevap vermekten kaçınırlar. Çelişkili ve kesik kesik cevap verirler. Problemlerini genellikle abartırlar. Cevapları uyumsuz ve bilerek geciktirirler. Genellikle sebebi bilinmeyen tek taraflı işitme kaybına rastlanır. Fonksiyonel işitme kaybını belirlemede davranış testlerinin yanında immitansmetrik inceleme, işitsel uyarılmış potansiyeller, işitsel devamlı durumda uyarım yanıtları ve fonksiyonel işitme kaybını belirlemede kullanılan özel testler yapılır. Peki değerlendirirken nelere dikkat edilir? İşitme eşikleri tutarsızdır. Hava ve kemik yollarının immitansmetrik bulgularla açıklanamayacak şekilde olması, Weber testinin elde edilen bulguları desteklememesi, informal klinik gözlemler ve bu hastaların değerlendirilmesinde ilk basamak olarak görülür. Organik ya da non-organik işitme kaybı olduğunu belirlemede önemlidir. Diyapazon testleri ile elde edilen bulgular çelişkilidir. Konuşulanı anlamak için jest, mimikler ve dudak okumayı abartılı şekilde aşırı çaba gösterirler. Fonksiyonel işitme kayıplı hastalarda kullanılan özel testler şunlardır. Saf ses Stenger testi, Speech Stenger testi, Doefler Stewart testi, Lombard testi, gecikmiş işitsel geri bildirim ve dönüşümlü veya akışkan hikaye testidir.
Saf ses Stenger testi tek taraflı fonksiyonel işitme kayıplarında kullanılır. Stenger fenomenine dayanılarak geliştirilmiştir. Doppler-Stewart testi konuşma sinyalini gürültüyle maskeleyerek fonksiyonel işitme kaybının tespiti için kullanılır. Lombard testi iki taraflı fonksiyonel işitme kaybında kullanılır. Kişinin kendi sesini duyması ve kontrol etmesi gerekir. Bu testte iletim tipi işitme kayıplı hastalara dikkat edilmelidir. Geciktirilmiş işitsel geri bildirim testi iki taraflı fonksiyonel işitme kaybının tespiti için kullanılır. Dönüşümlü akışkan hikaye testi tek taraflı fonksiyonel işitme kaybı tanısında kullanılır. Test hastaya anlatılan hikaye tekrarlatılır veya hikaye hakkında sorular sorulur. Dilara Aksaç.